Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple <laughs> beraber playlist'e devam ediyoruz. Hadi geçelim.
Adam zaman yolculuğuna gidiyor.
Ben yapınca görürsün abi.
Benim
Ben bir gün uğraşacağım.
karakteri daha
Playlist bitince yanına kız karakterle geleceğim Ahmet.
Aga be.
Bak yüz olarak yüz olarak Alperen. Kıyafette kimse yanıma yaklaşamaz zaten.
Anam koydum zaten on saat kıyafet şeyi yapıyorsun ya.
<laughs> Allah!
Güzel vurdum ama.
Balını Ana kodum seni.
E bu kolay oldu.
Harbi.
Burak Burak diye bir girdim.
Biri kilitleniyor.
Kitlenen füze yoktu. Yani yanlış.
Var var ama o az vuruyor ya.
Boş kullanmayalım istersen. Fark etmez, kullanın diyorsanız kullanalım.
Başar tırmansana.
Ya atladım.
He?
Ha, tırmanıyor mu?
Kitlenen füze var mı yok mu? Kitlenen füze var mı yok mu? Söyleyin şimdi.
Yok yok.
Var var. İstediğinizi alın ya.
Tamam.
Bence kitleneni kullanmayın ya, daha kolay olur.
Aynen.
Kolay mı olur? Kitlenen az vuruyor bu arada.
Kitlenen Kitlenen
Bilir kanka da ya, daha kolay ol. Bence, bilmiyorum.
Ve içeri girdiğinde kilitlensen zaten girince attığım füze içeride kalıyor.
Arada kalmış ya.
Onu ben şimdi iyi izle, iyi izle bak.
Aha.
Öyle değil, öyle değil.
Lan.
Oha Zor Bey ne yaptın?
Abi Gökte o da kalmış ya.
Abi
Terbiyesiz Göktuğ.
Düşeceksin şimdi, dikkat et.
Ar arka tampon gitti.
Ulan tek mi kaldı mı?
Evet.
Evet.
Lan oğlum nereden biliyorsun?
Abi ben burada aldım, çok güzel aldım hem de. Aha öldü. Bekçen.
Geldi şimdi, geliyor sesin.
Şimdi
Aa lan oğlum iki saatten beri konuşuyorum konuşuyorum. Selamünaleyküm diyorum, cevap veren yok amına.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ah ah aşağı düşüyor. Ah. Abi git kafana füze atarım bak. Yaklaşma fazla.
Aynen, uzak duralım birbirimize.
Senin işini.
Abi. Ya.
Oh.
Ya.
Nasıl aldım ama, nasıl aldım ama?
Vurun onu.
Ne oluyor ya?
<laughs> İçinizden geçiyoruz oğlum.
Ahmet bir şey daha soracağım.
Tamam.
Benim araba neden şey yapmıyor?
Ne yapmıyor?
Konteynerlere, konteynerlere dönmüyor. Değmiyor. Konuşamadım ya.
Hız yetmiyordur.
İşte niye hız yetmiyor?
Uzaktan alacaksın.
Hız al.
Uğur Reis, rampadan atlarken beş miydi iki miydi birine basacaksın.
C T R'de bassan da oluyor. Bak şimdi bana geliyor.
Tamam onu yapıyorum.
Boom gitti.
Abi.
Havada öldüm.
Nasıl lan?
Ulan biz sizi sizin bizi öldürmeniz daha zor.
Ah.
Bu, bu
Nasıl inmedi?
Nerede onlar?
Basmanız lazım lan.
Beyler geçmiş olsun, iki kişi kaldınız.
Abi kitlenen... Bu nasıl kitlenen füze öyle?
Kitlen...
Biri kitlenen atıyor.
Kanka at. Ben atmadım. Abi biri kendini öldürdü. Uğur! Neden Uğur?
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
Uuu dibimden geçti. Hadi.
Kanka vurabiliyorsunuz bunu.
Araba değiştirmem lazım yoksa öleceğim.
Beyler bana, bana bir invite atsanıza, invite.
Yapıştırmıyor.
Berkcan bendeki de ekli olan kimse atsın. Abdülbaki sende var mı?
Dur.
At.
Ben de ekli de şu an <laughs> çatışmadayım. Ölürüm. Bitince atacağım hemen.
Sürekli arabayı s**eyim.
Ananın avradı.
Ah ah ah.
Aha gitti. Abdülbaki şimdi invite at o da.
Ya adam saçmalık ya.
<laughs>
Hadi ya iki iki ya hadi ya.
Atıyorum Berkcan.
At, at.
Lan.
Attım.
Olmaz.
Vur.
Oğlum.
Lan kendim aşağı düştüm ya.
<laughs>
Alperen abi iki tek kaldın, haberin olsun.
Salak karakter ya. Normal
Vallahi.
Al şimdi anladın mı?
atmadı gidiyor adam.
Vallahi.
Adam yaptığına baksana ya.
Oğlum bakalım tek kaldık.
Abi benim bildiğim
Abi.
Helal.
ya bakayım kaç tane flare gun veriyor? Dört tane veriyor.
Kardeşler ya.
Uğur abi dört tane flare gun veriyor.
Kanka ben şey ben üç tane attım. dört tane bile değil.
Hem bir de seri atamıyorsun ki.
Abi nasıl oldu? Özgür'ü nasıl aldım ama ödüm abi Özgür'ü ödüm.
Adam yere düştü.
Oy.
Kaza Aa kazandık. <laughs>
Taşak dedirmeye de çalışıyoruz ya.
Ahmet motor yarışı var mı karşıya?
Ne?
Koymuş olması.
Hızlıca Kildimsi'yi söyleyin bakayım.
Motor yarışı.
Kildimsi'yi söyleyin hızlıca.
Motor yarışı vardı ya.
He, sonra sikildim diyelim değil mi?
Koymuştu yani yanlış bilmiyorsam.
<laughs> Evet.
Aktaş, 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 Aktaş. Lan Uğur, Uğur!
Bak şimdi izle.
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
Uç aşağı hadi.
Lan.
Oyunda düşmanlık yapıyor ya.
Lan e, ağzıma sıçtı ya.
Yanlışlıkla oldu. Oğlum ben niye kendi takımı şey yapayım? Flare gun sıkıyordum.
Uğur.
Flare gun.
Allah da gördü. <laughs>
Flare gun sıkıyordum.
Flare gun sıkıyordum.
Değil Karşıdaki Uğur'a bir vurmuşum. Havada uçtu.
Ağzıma sıçtı Ali.
Ne koydum seni bir s**eyim de görsen.
Lan.
Hadi işte
Abdülbaki kaç oradan.
Anam.
Ya lan Ahmet öyle bir şans.
Adam kafama adam düştü. <laughs>
Abi ya Ahmet öldü.
Hedef ben miyim?
<laughs>
Aytun.
Kanka en iyi oynayan sensin.
Hep bana doluyorlar hep.
Normal yani. <laughs>
Abi.
Hadi.
Baki gitme Baki, yalnız bırakma beni.
Abi dur abi dur, heyecanlandırma beni dur.
<laughs> Ay çok kötü.
O değil de beyler Uğur haklı, benim arabada yetişmiyor.
Dedim ya.
Hemen abone.
Oha.
Hadi.
Hadi be. Aa, kardeşim yalnız
Aşağıda aşağı Abdülbaki. Abdülbaki aşağıda.
Kendini
Ağaç nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Fırtınada ağaçlar nasıl çıtırdar bilir misin kardeş?
Alacağız, alacağız. Alacağız.
Abi alacağız. Abi alacağız.
Alacağız.
Kanka Özgür'ün götüne bakmaktan ben <laughs> şey yapamıyorum ya.
Abi,
Abi yuh ya, nasıl olur ya? Nasıl olur bu kadar?
Kanka Alperen'i öldürdüm.
Allah Allah. Ben çekiyorum.
Kişi kaldı.
Alperen'i.
Nereye atıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz?
Beyler ben yani ciddi ciddi bizim karakter ya bizim takımın götü çok güzel ya.
Estağfurullah.
Ya oğlum takiple atmayın lan.
Özgür geri git. Özgür, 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 gideceğim Özgür yapsa Özgür.
Beyler,
Özgür,
Ya Uğur sal Uğur. Uğur sal.
Özgür arkandaki yeri görüyor musun Özgür?
Uğur sal.
Özgür arkandaki yeri görüyor musun? Oraya git. Beyler,
Ölenler beni izleyebilir mi? Takipçi mi atıyorum?
Oğlum bunlar kaç kişi lan? Kaç tane füze geliyor kafama?
Kanka, Kimse ölmemiş ki galiba.
Öldük.
Abi.
Takiple atarsa sen de flare at. Havaya.
<laughs> Kör et onun adı. Arabayı değiştir artık, şu arabayı değiştir aynen.
Öldürdüm ama kanki.
Abi ilk video, video çekiyorum diyor, beni öldürdü.
Çok iyi başladık, çok iyi başladık. Bunlar ne arada aldı onu da anlamadım da.
Kanka Alperen'i zaten ilk ben öldürdüm.
Abi vurdum bir tane, siz de vurun. Vurun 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 vurun. Vurun şuna.
Vurun kahpeye.
Ah be, bir mermi daha vursaydınız ölüyordu ya. Oy.
<laughs> Özgür öldü.
Aa, M P beş var sadece. Oo, first person da.
Vallahi
Aynen.
Ama- Yo.
Yandık.
F P S.
Onlar yandı.
F P S güzel de kanka.
F P S yapmışım.
Kanka güzel, ben seviyorum F P S'yi.
Halil sakin.
Du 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 du.
Lan keşke buraya da ses.
Halil ateş ettikleri zaman belli oluyor. Normalde de belli oluyormuş hatta, dur.
Adamların arasında kaldım ben. Neredesiniz?
Birini indirdim.
Abi niye ölmüyor?
Aa, beyler benim yapıyorlar.
Ya F P S oynayamıyorum ben ya.
Keşke söyleseydiniz ya.
Sıkıntı yok.
Neyse.
Ya nasıl?
Dur bir Alperen'i alayım da.
Alperen dibimdesin biliyorsun değil mi?
Farkındayım.
Aa, aa.
Halil canlar az, Halil canlar az, neredesin? Abi niye hemen öldünüz ya? Ya abi. Yeniyorlar mı şu an? Yeniyorlar aynen.
Abi yok olmadı.
Oğlum bir kere tek kalıyorlar a**lar, neredesiniz?
Koru beni, koru beni, koru beni. Koru beni, koru
Oğlum beni koruyun.
Aga be.
Oo.
Kim çaldı lan? Kilimi kim çaldı? Allah.
Ben. <laughs>
Abi harita da çıkıyor ya arasın.
Böyle hadi.
Ha, hayır.
Ben o kadar tarıyorum kimse ölmüyor, direkt çekiyorum ya.
Ya. Abi. Ben de Alperen ne yapıyorum işte de.
<laughs>
Niye ben? Özgür, terbiyesiz Özgür. Görmedim mi sanıyorsun seni?
Pezevenk. Bak ölmüyor. Ölmüyor koydum ölmüyor. Bak.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Armor alın kardeşim, armor al. Haritada armor var bir sürü.
Abi niye her seferinde tek yiyorum?
Kafaya sıkıyorum ben.
Abi biz de sıkıyoruz da niye olmuyor anlamıyorum ki.
Terbiyesiz Özgür. Abi ölmüyor ama bu adam ya.
Bak şimdi Özgür anlayacak benim dediğimi.
Gel buraya.
Ya vur.
Efendim.
Ne yapan çiçeğim?
Oy.
Ya öldü mü?
Ya abi s**eceğim ama ya.
Halil hadi.
Siktir lan.
Abi niye F P S bu ya?
F P S oynayamıyorum abi.
Daha güzel.
E yarın F P S oynayamıyorum ben diye.
Neyle lan sen anladın?
Yok ben ağlamadım.
Nereden sıkıyor lan?
Sen karıştırıyor, karıştırıyorsun beni.
Allah abi ben de kafana vuruyorum. Sen niye tek yemiyorsun ya?
Oh!
Ya abi sabahtan beri ben bu piçe vuruyorum ölmüyor.
Kimi?
Abi kafaya vuruyorum ölmüyor kimse.
Alperen'e.
Abi kafam karşıma çıktı hadi.
Ya seni sokarım çocuk, bomba kimsenin.
İşte.
Oğlum.
Şunu öldürdün, trenin içinde o.
Oğlum hadi tamam, bende bomba var. Başka kimde var bomba?
Ben de.
Ha dedim o kadar sıkıyorsun da.
Bak bak Alperen kaç tane kafasından vurdum.
Bak ölmüyor abi, Alperen'e sıkıyorum ölmüyor. Ölmüyor ölmüyor öl artık.
Abi adamlar yanımda, üçü de burada ya.
İn bakayım oradan abi.
Adam bak nereden vuruyor beni ya.
Senin canın niye zor gidiyor?
Ulan beni beklemiş çıkmamı ya.
Tabii. Haritada, haritayı takip ediyorum.
Abi.
Oha. Arkadan geldi.
Abi ne oluyor?
<laughs>
Abi ne oluyor?
Stick atıyorum.
<laughs> Ya ağlayacağım ya.
Amına kodum.
Abi gel.
City Girl ki nasıl vurdu, vuruyor?
Aman koyayım.
<clears throat> Ya sağdan aldı ya.
Ayıp değil mi lan Ferhat abinin bölgesini yerine geçirmeye? Utanmıyor musun?
<laughs> Nasıl öldürdüm ama?
Lan Abdülbaki. Ben üstü atıyorum, sen alttan alıyorsun beni.
Ekstra lan az, Allah aşkına canın kaç ya?
Çok az var ya.
La abi beynine beynine veriyorum, adam ölmüyor ya.
Abi ben de aynı şekilde vuruyorum kafayı.
Abi Özgür gelmiş ya.
Yanıma geldi.
Bak ölmüyor ölmüyor. Alperen'e falan sıkıyorum ölmüyor a**ayım ya.
Abi bir sniper almış ya.
Abi adamın üstüne şarjörü boşaltıyorum. Mermim bitince öldürüyor beni ya.
Ya kanka sen miydin o?
Abi arkana dikkat et.
Arkamda bir sürü adam var, farkındayım.
Abi ha.
Nereden geldi?
F P S oyunu çok seviyordum ya.
Silah değiştirdi.
Hadi be.
Bekleyin geliyorum hadi.
Abi ama olmaz ki ya.
Oğlum tek başıma yirmi kilo almışım lan.
Vallahi.
Ağlayın.
Çalışmışsın
<laughs>
Güzel.
amına koyayım.
Göktuğ benden de kötüymüş.
<laughs>
Ha.
Oğlum, oğlum, acısı var lan.
Kötü. Bari ayıp olmasın diye bir tane vursaydım bari, bir tane vursaydım.
Niye yenildiğimizi, niye yenildiğimizi anladık. Fazla kişi olduğumuz için. Fazla kişi
Ee biz ne yapacağız? He.
Ya.
Ya amma çok sever misiniz siz? Amına koydum ya.
Abi.
<laughs> Bu da
Ne alaka amına koyayım ya? Ne alaka ya?
Arkanda arkanda Abdülbaki.
Oğlum o tutturamaz burayı ya. Ya.
Ben yürüyen... Ha.
İlla vurayım mı yani?
Aa tabanca var, ne alaka?
Tabanca.
Ben tabancayla sıkacağım abi, tabancayla daha iyi.
Ha harbi tabanca var niye?
Aga be.
Gece yapacağım.
Alperen'e vurdum. Alperen'e vurdum. Bir daha vurdum.
Abi. Ayıp ya, ayıp ya.
Tabancaya tak tak diyen tek milletiz.
Tabii.
Oğlum ona tak tak diye biz şeyde söyledik lan. Boncuk tabanca silahlar alırız yok.
Wolf
Boncuk silahlar alırız ya. O zaman bilmiyoruz daha neyin ne olduğunu öl. Aa kafama bomba geldi.
Vur.
Abi Can bak ben oynamam. Ben oynamam Uğur abi git. Vurdum ölmedi.
Ne yapıyorsun? Sniper'ını nereden buldun?
Belki oyun vermiştir ya.
Özgün canı az.
Ama ona rağmen işe yaramadı.
Vuruyorsunuz ya.
Ona rağmen işe yaramadı.
Beyler ben ne atacağım biliyorum.
Ne oldu lan? Aha. Ana. Mermi değiştiriyormuşum.
Abi ya.
Yanmayın lan.
Yeter ya.
Aha.
Al gerizekalı.
Ben mi
Bombayı yapıştırmış arabaya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, Abone olmayı ve kanal videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, Açıklama kısmında Discord'un linki ve Krev adresimizi görebilirsiniz. Ee, Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.